Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu oyundaki tüm S C P'leri deneyeceğiz arkadaşlar sırasıyla. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizin fazla vaktinizi almadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bu videoda tüm S C P'leri sırayla oynayacağız arkadaşlar. S C P sıfır kırk dokuz. İlk başlayacağım zor. Şu anda S C P olan benim de birisi bana ateş ediyor. Ama boşuna ateş etti. <laughs> Dur ya, nereye biz sıkırık? Ama bayağı da düşürmüş ha. bin beş yüz can varken piu. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, dedi yeme gibi, dodam dersin kemme gibi bir şey olduysa. Bana nedense hep askerler geliyor. Nasıl öldük ya? Evet arkadaşlar, videonun burasına kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğerine geçiyoruz arkadaşlar. İkinci. Utangaç adama geçtik. Tabi birisi baktığında biz bir şey yapamıyoruz ama. Dur la. Ulan birisi yine bir ateş mi ateş ediyor? Ulan o ateş eden kim lan? Oo. Kük pat patır kütür patır kütür. Ne oldu yani? Bunu tekrarlıyoruz arkadaşlar. Çünkü anlamadık ne olduğunu ne bittiğini. Böyle bir düşman üzerine koşma. What? Evet arkadaşlar. Ben de askerin peşine takıldım. Güvenlik odası herhalde bura. Evet.
İyi de. Dur baş sen yapacağı. S C P olarak erinmeden koşuyoruz, bu nedir? Yuh lan. Çüş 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 çüş. Ölseniz olmuyor. İki kişi birden geldiler ama. Bu olmaz. Diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Diğer S C P'mize. Evet arkadaşlar. Kimse çıkmasın. Ha, üh be. Neyse ki fazla canımız azalmadı bunda. <laughs> Gel lan buraya. Gel. Gel la buraya. Gel. Heh. Yine biri bana ateş mi ediyor? Şu sırayı ben mi yaptım böyle? <laughs> Neredesin? Hadi ya tüh. Maalesef kaybettik bunu da. Arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle bin abone ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.